Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir sütlü tatlı yapacağız. Öncelikle tenceremize 1 litre sütümüzü döküyoruz. Şimdi ocağımızı açıp kaynamaya başlatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başka bir tenceremize öncelikle bir su bardağından biraz fazla toz şekerimizi katıyoruz. Biraz nişastamız var arkadaşlar. Ortalama o da bir su bardağı kadar. 7 yemek kaşığı yapıyor. Bunları iyice tenceremizde harmanlıyoruz. Bu şekilde birbirine karışmasını sağlıyoruz. Pişirme kremamızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sütümüz kaynadıktan sonra pişirme krema tarifini bu şekilde alabilirsiniz. Kremalı güzel bir tatlı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar pişirme kreması için 1 litre sütümüzü ısıtmıştık. Hafiften ısınmaya başladığında nişasta ve toz şekerini tenceremize azar azar katıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar iyice karıştıralım. Nişasta ve toz şekerimiz pürüzsüz olana dek iyice karıştırmamız gerekiyor. Arkadaşlar sütümüz kaynamaya başladı. Nişastalı ve şekerli ayrı tenceredeki sütümüzü kaynayan sütümüze ekliyoruz. Bu arada kanalımıza abone olup ve videoyu beğenirseniz çok iyi olur. Şimdi arkadaşlar kısık derecede iyice sürekli karıştırmamız gerekiyor. Kıvam alana dek. Karıştırmayı bırakırsanız çok çabuk bir şekilde dibi tutar. Arkadaşlar bu şekilde olduğunda artık altını kapatabilirsiniz. Hemen ardından arkadaşlar 50 gram kadar yağımız var. Sıcak olduğu için çok çabuk bir şekilde eriyecektir. Arkadaşlar yağımızı da içinde erittikten sonra ayrı bir tenceremize yarısını alıp çikolatalı yapacağız. Ve çikolatamızı katıp pul çikolatalarımızı katıyoruz. İçinde güzelce erimesini sağlıyoruz.
Şimdi her iki kremamızın iyice soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra sıvı krema, sıvı şanti ile ekleme yapıp lezzetlendireceğiz. Arkadaşlar 2 saat boyunca bekledik. Kremamız iyice soğudu. Önce beyaz olanını yapacağız. İçine biraz sıvı şanti katacağız. Ortalama 50 gram kadar. Sıvı krema da katabilirsiniz siz marketlerden aldığınız. 2 yemek kaşığı katalım. Şimdi yavaş yavaş önce kaşıkla karıştırıyoruz. Bizim robotumuz bozulduğu için robotla karıştıramıyoruz arkadaşlar. Çırpma teli kullanacağız. Sizin evinizde robotunuz varsa robotla çırparsanız çok daha güzel olur arkadaşlar. İyice çırpma teliyle arkadaşlar bu şekilde karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir hal aldı. Kıvamı da bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi tatlımızı yavaş yavaş hazırlayacağız. Daha öncesinde kakaolu kremamızı da hemen sıvı şantiyle karıştıralım. Kalan sıvı şantimizi arkadaşlar yaklaşık 2 kaşık yemek kaşığı kadar sıvı şantimizi de arkadaşlar kakaolusuna döküyoruz. Önce kaşık yardımıyla arkadaşlar alacaktır. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi tatlımızı hazırlamaya geldi. Bardağa da katabilirsiniz. Şu şekilde güzel desenli tabağınıza da katabilirsiniz. Beyaz kremamızı bu şekilde kattıktan sonra hemen ardından ezmiş olduğumuz yulaflı bisküviyi üzerine katıyoruz bu şekilde. Daha sonra muz dilimleri veya çilek dilimleriniz varsa katabilirsiniz. Biz muz katıyoruz. Hemen ardından çikolatalı kremamızı bu şekilde her tarafını kapatacak şekilde güzelce döküyoruz. En üstüne süslemek için gofretimiz var bu şekilde. Ufak ufak katıyoruz arkadaşlar.
Dış taraftan da şu şekilde bakabilirsiniz. İsterseniz bardakta da hazırlayabilirsiniz. Üzerindeki gofretlerimizi bıçağımızla parçalayıp bu şekilde üzerine kattık. Hindistan cevizimiz var. Tüm aşamalarını ayrıntılı bir şekilde çekmeye çalıştık. Umarım siz de evde denersiniz. Kolay bir tarif. Pişirme krema tarifiyle yaptık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.